Merhaba sevgili takipçilerim, içeriğime hoş geldiniz. Bellington Freewall kendinden yapışkanlı duvar panelleriyle ilgili yine küçük bir video paylaşayım. Bu sefer balkonumun iç kısmına sarı renkte bir e, uygulama yapacağız bugün bu içeriğimizde. Bu malzemelerle ilgili internet sitelerinde araştırma yaptığınız zaman değerli takipçiler, e, bu malzemelerle ilgili zaten gerekli teknik özelliklerini ve nasıl kullanılır, ne işe yarar, dayanıklılıkları nedir gibi bilgiler mevcut. Evet değerli takipçiler, ölçülerinizi hazırlayıp çekiyorsunuz. Yine bu duvarımızı nemli bezle siliyoruz. Daha önceki videolarda yine Bellington videolarında bahsetmiştim bu yastık panel yapıştırma süreçleriyle ilgili. Bu sefer tırtıklı, hafif tırtıklı bir yüzeyde deniyoruz. Daha önce alçı duvar üzerinde yapıştırmalar yapmıştık. Bu sefer de bu hafif tırtıklı yüzeyde gördüğünüz gibi yapışmada yine sıkıntı yok. Kendi yapışkanıyla yapışıyor. Ölçülendirmesini yapıp yine makasla, falçatadan yardım da alabilirsiniz. Makas daha kolay. Pratik bir malzeme çünkü. Tekrar arka yapışkanını açmadan önce değerli takipçiler, ölçü kontrolümüzü yine yapalım. Garantiye alalım. Her şeyimiz tamamsa arka kağıdını çıkarıp yapıştırmayı gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bütünleştirdiğiniz zaman görsel güzellik şahane bir şekilde ortaya çıkıyor değerli takipçiler. Evet değerli takipçiler, şimdi ölçümüzü gene aldık. Arkadaki yapışkanımızı açtık, kontrolümüzü yaptık. Birleşim yerleri çok önemli. En çok dikkat etmemiz gereken birleşim yerleri değerli takipçiler. Alttan böyle yukarı doğru geleceksiniz, boşluk kalmayacak. Yapıştıra yapıştıra hava boşluğu oluşmayacak. Evet.
Evet değerli takipçiler, bu arka tarafındaki kağıdı yoluyoruz şimdi. Yine koyunun tulumunu söker gibi post çıkarıyoruz. Evet, şöyle yapışkanlı yüzey. Yani ciddi yapışıyor. Öyle şey yapmayın, kuvvetli yani. Kolaylıkla duvardan ayrılacak bir şey değil. Biliyorsunuz önceki videolardan evin birçok alanına uygulama yaptık. Başarılı. Arka tarafını söktük değerli takipçiler. Ölçümüze baktık. Şimdi yine yapıştırma sürecindeyiz. Önce birleşim yerine yapıştırarak, sonra yine alt taraflarına yapıştırarak yukarı doğru hava boşluklarını alarak gidiyoruz. Yastık duvar panel. Değerli takipçiler. Gördüğünüz gibi görsel bayağı bir noktaya geldi.
Evet. Bu hikayede yanan ben oldum. Şöyle.
Bu hikayede yanan ben oldum. Evet değerli takipçiler. Hazır burada şey yaparken size şunu da göstereyim. Bunların şöyle bir özelliği de var. Mesela böyle çıkmaz keçeli kalemle bilmem neyle böyle çizildi, kirlendi. Basit bir ıslak mendille şöyle gördüğünüz gibi temizleyebiliyorsunuz. Bunun böyle de bir güzelliği var. Antibakteriyel bir malzeme. Hem mikrop üretmiyor. Isı ses yalıtımı yaptığı gibi bir de böyle kolay temizlenme özelliği var değerli takipçiler. Yani ürün reklamı yapmak için yapmıyoruz bunları da. Faydalı bir malzeme olduğu için hem uygulama yapıyoruz hem yani bu firmaya da katkısı oluyordur belki ama esas amacımız reklam değil. Evet. Yine alttan yukarı doğru boşlukları doldurarak gidiyoruz. Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Ne nedense ağlamamak elde değil. Evet. Değerli takipçiler, sesim çok güzel olmayabilir. Arada bir iş yaparken böyle kaçırıyoruz. Renk olsun, eğlence olsun diye. Evet.
Değerli takipçiler, şöyle ölçülendirme işimizi de yaparken sizlerle birlikte olalım yine. Önce bir ölçü işaretlemesini yapıyoruz. Şöyle elinizde bir T cetveliniz varsa bendeki gibi, yoksa bu düzlüğü sağlayacak başka bir çıta gibi bir şey de yapabilirsiniz. Şöyle düz satı zemininde böyle bir çizin ki kesme işlemi doğru olsun. Evet. Fazla kalan kısmı makasla böyle alıyoruz. Bu hikayede yanan ben oldum. Evet. Evet. Değerli takipçiler, balkon bitti. İlk defa tırtırlı yüzeye denedik. Gayet başarılı oldu. Gördüğünüz gibi bütünledik. Balkonumuza bir değişik hava kattık. Umarım bu yastık panel videomuzu beğenirsiniz değerli takipçiler. Beğeni like'larınızla videomuzu coşturun. Sevgili takipçiler. Gün ışığı aldım biraz içeriye, daha güzel şey olsun diye. Evet, abone olmayan takipçiler aboneliğini gerçekleştirsin sevgili takipçiler. Bu görsel içerik eğer hoşunuza gittiyse beğeni like'larınızla beğenilerinizi gönderin. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Etrafında arkadaşına, eşine, dostuna öneride bulunursa çok sevinirim. Sevgili takipçilerim. Bizleri tam zamanlı takip etmeye devam edin. Ailemiz büyümeye devam ediyor. Hepinizin destekleri için ve güzel yorumları için şimdiden teşekkürler. Evde kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hepinize sevgi ve saygılar. Hoşça kalın.